Dertli bir annemiz on altı yaşındaki evladı arkadaş özentisinden dolayı kulağına küpe takmak istiyor hocam. İzin vermiyorum diyor annesi. Size sormamı istedi. Yavuz Selim bile küpeliymiş diyor. Erkek küpe takabilir mi demiş.
Yok yok, iftiradır Yavuz Selim'e. Onu bazı tarihçiler dediler, Yavuz Selim küpeli değildir. Hatta yeni bir duydum, o Yavuz Selim'in resmi diye küpeli <laughs> gösterdikleri Şah İsmail'in resmiymiş.
Başka bir fotoğrafmış hocam.
Tam Yavuz Selim'in tam düşmanı. Şah İsmail Şii. Onu, ona galip geldi Yavuz Selim. Allah ona rahmet etsin.
Amin.
Kabri nur olsun.
Amin.
Allah çok yüksek derece versin. Yavuz Selim olmasa hep Şia olacaktı buralar. Büyük hizmet etti. O Yavuz Selim'in resminde öyle o küpe diye bir şey yok öyle. Düşmanların uydurmasıdır o. Efendim e, küpe takmak caiz değildir erkekler için. Çünkü neden? Lânallâhul müteşebbihin miner rical bin nisa minen nisa bir rical. Erkekken kadınlara, kadınlar kadınken erkeklere benzemeye çalışanlara Allah lanet etmiştir. Lanet e, konusu geçtiği zaman büyük günah demektir. Çünkü lanette büyük tehdit vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah onu rahmetinden kovsun, cennetinden uzak etsin der mi bir işe? Hı hı. Basit bir işe. E, hal böyle olunca değer mi yani kulağına küpe takayım diye Resulullah'ın bedduasına çarpılıp Allah'ın lanetine uğramak?
Evet hocam.
Kesinlikle küpe kadın işidir. Erkek takarsa kadına benzemiş olur. Bunu yapmamalıdır.